Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet, bugün dersimizde Mektubat Risalesinden birinci mektup, dördüncü suali okuyoruz. Dördüncü sual, mahbupları olan aşk-ı mecazi, aşk-ı hakikiye inkılap ettiği gibi. Acaba ekser nasta bulunan, ekser insanlarda bulunan, dünyaya karşı olan aşk-ı mecazi dahi bir aşk-ı hakikiye inkılap edebilir mi? Sual bu. Yani mecazi mahbupları olan aşk-ı mecazi, aşk-ı hakikiye inkılap edebiliyor. Bunu biliyoruz. Aynen bunun gibi acaba ekser nasta olan insanların çoğunluğunda bulunan dünyaya karşı olan aşk-ı mecazi dahi bir aşk-ı hakikiye inkılap edebilir mi? Sual bu. El cevap, evet, inkılap edebilir. Ama bunun bazı şartları var. Evet, dünyanın fani yüzüne, yüzüne karşı olan aşk-ı mecazi, eğer o aşık, o yüzün üstündeki zeval ve fena çirkinliğini, o son bulma, fanilik özelliğini, çirkinliğini görüp ondan yüzünü çevirse, baki bir mahbub arasa, dünyanın pek güzel ve ayne-i esma-i ilahiye, Cenab-ı Hakk'ın esmasının ayneleri olmak ve mezra-i ahiret olmak olan, ahiretin mezrası olmak olan iki diğer yüzüne bakmaya muvaffak olursa, öncelikle o çirkin yüzü görecek, fena ve zeval damgasını görecek ve dünyanın pek güzel olan diğer iki yüzüne, hangi yüzler? Ayne-i esma-i ilahiye ve mezra-i ahiret olan yüzlerine bakmaya muvaffak olursa, o gayri meşru mecazi aşk, o vakit aşkı hakikiye, inkılaba yüz tutar. Oraya dönüşmeye doğru bir e, yola girmiş olur. Fakat bir şartla ki, kendinin zail ve hayatıyla bağ, e, bağlı kararsız dünyasını, kendinin o geçici, Yok olacak olan hayatıyla bağlı kararsız dünyasını harici dünyaya iltibas etmemektir. Kendinin hususi dünyasıyla, o fani dünyasıyla e, harici dünyayla iltibas etmemeli. Şart bu. Karıştırmamalı bunları birbirine. Eğer ehli dalalet ve gaflet gibi kendini unutup, afaka dalıp, o harici dünyaya, dış dünyaya dalıp, umumi dünyayı hususi dünyası zannedip ona aşık olsa tabiat bataklığına düşer, boğulur. Yani demek ki böyle bir risk var. İnsanın hususi dünyasıyla umumi dünyayı birbirine karıştırma, e, iltibas etme riski var. E, çünkü umumi dünya bir derece kalıcı gibi görünüyor insanın hususi dünyasına nispeten. E, eğer bu noktada insan bir hata ederse, bu hususi dünyayla e, umumi dünyayı birbirine karıştırırsa, ona aşık olsa, umumi dünyayı hususi dünyası zannedip ona aşık olsa tabiat bataklığına düşer, boğulur. Meğer ki harika olarak bir dest-i inayet, bir inayet eli onu kurtarsın. Şu hakikati tenvir için şu temsile bak. Bir örnek verecek hususi dünyayla umumi dünyayı nasıl birbirine karıştırılabileceğine dair. Mesela şu güzel zinetli odanın dört duvarında, bir oda, odadasınız, dört duvarı var. Dördümüze ait dört endam aynesi bulunsa, dört tane boy aynası olsa, o vakit beş oda olur. Biri hakiki ve umumi, dört kişiyiz. Dördümüzün içinde olduğu bir odada her duvarda bir endam aynası, boy aynası bulunsa o vakit beş oda olur. Biri hakiki ve umumi, hepimizin içinde bulunduğu hakiki oda. Dördü misali ve hususi. Her birimiz kendi aynemiz vasıtasıyla hususi odamızın şeklini, heyetini, rengini değiştirebiliriz. Kendi aynemiz vasıtasıyla hepimiz odamızın rengini, hususi odamızın rengini değiştirebiliriz, şeklini değiştirebiliriz. Ne yap? Nasıl? Kırmızı boya vursak kırmızı, yeşil boyasak yeşil gösterir o aynalar. Ve hakeza aynede tasarrufla çok vaziyetler verebiliriz. Çirkinleştirir, güzelleştirir, çok şekillere koyabiliriz.
Fakat harici ve umumi odayı ise kolaylıkla tasarruf ve tağyir edemeyiz. Fakat harici ve umumi odaya gelince orayı çok kolaylıkla değiştiremeyiz ve orada tasarruf edemeyiz. Hususi oda ile umumi oda hakikatte birbirinin aynı iken ahkamda ayrıdırlar. Sen bir parmakla odanı harap edebilirsin, hususi odanı. Ötekinin bir taşını bile kımıldatamazsın. İşte aynen açık bir örnek. Dünya süslü bir menzildir. Her birimizin hayatı bir endam aynesidir. Evet, dünya süslü bir menzil. Her birimizin hayatı da bu dünyanın içerisindeki bir boy aynası gibi, odanın içerisindeki boy aynası gibi, endam aynası gibi bir aynedir. Şu dünyadan her birimize birer dünya var. Birer alemimiz var. Fakat altı çizilmesi gereken yer burası. Yukarıdaki hataya, vartaya düşmemek için. Fakat direği, merkezi, kapısı hayatımızdır. Şu dünyadan hepimizin hissesine, payına düşen birer dünya var. Birer alemimiz var. Fakat direği, merkezi, kapısı hayatımızdır. Belki o hususi dünyamız ve alemimiz bir sayfedir. Şimdi bir sayfaya benzetti ayna örneğinden sonra. Hayatımız bir kalem, onunla sayfayı amalimize geçecek çok şeyler yazılıyor. Herkesin bir sayfası var. Herkes o sayfayı kendisi dolduruyor. Eğer dünyamızı sevdikse, sonra gördük ki, hepimiz dünyamızı seviyoruz aslında. Eğer dünyamızı sevdikse, sonra gördük ki dünyamız hayatımızın üzerine bina edildiği için, hayatımız üstünde bina edildiği için hayatımız gibi zail, fani, kararsızdır. Hissedip bildik. Önce bu tefekkürü yapmak lazım. Aşkın mecazi dedi ya, aşk hakikiye inkılap edebilir mi dünyaya yönelik? Biz kendi dünyamızı seviyoruz, sevdikse ama sonra da fark ediyoruz ki tefekkürümüzle, gördüklerimizle, yaşadıklarımızla dünyamız hayatımızın üzerine bina edilmiş ve hayatımız da zail ve fani olduğu için onun gibi kararsız, fani ve zail dünyamızda. Bunu eğer hissedip bildikse ona ait muhabbetimiz o hususi dünyamız aynı olduğu ve temsil ettiği güzel nukuş-u esma-i ilahiyeye döner.
Ondan cilve-i esmaya intikal eder. Bu faniliği fark ettikten sonra e, muhabbetimiz ve nazarımız aslında e, nukuşu esma-i ilahiyeye dönmeli, döner. Oradan cilve-i esmaya intikal eder. Hem o hususi dünyamız ahiret ve cennetin muvakkat bir fidanlığı olduğunu derk edip anlayıp, ona karşı şiddet hırs ve talep ve muhabbet gibi hissiyatımızı onun neticesi ve semeresi ve sümbülü olan uhrevi fevaidine, faydalarına çevirsek, o vakit o mecazi aşk hakiki aşka inkılap eder. Öncelikle işte bu fenalığı göreceğiz, faniliği göreceğiz. Arkasından muhabbetimiz ve nazarımız o dünyamızın ayna olduğu ve temsil ettiği esmanın nakışlarına dönecek. Oradan esmanın cilvelerine intikal edecek, esmaya intikal edecek ve o hususi dünyamızın ahiret ve cennetin bir fidanlığı, geçici muvakkat bir fidanlığı olduğunu anlayarak hissiyatımızı ve onun neticesi ve semeresi ve sümbülü olan uhrevi faydalara çevirebilir isek, dünyaya yönelteceğimiz şiddet hırsımızı, talebimizi, muhabbetimiz gibi hissiyatımızı uhrevi yöne çevirebilirsek, o vakit o mecazi aşk hakiki aşka inkılap eder. Yoksa Nesullaha fe ensahum enfusehum ulaike humul fasikun sırrına mazhar olup nefsini unutup, yani ayet-i kerime şu: onlar Allah'ı unuttular, Allah da onlara kendilerini unutturdu. Onlar yoldan çıkmış kimselerin ta kendisidir. Haşr suresinin ayetinin sırrına mazhar olup, nefsini unutup, hayatın zevalini düşünmeyerek, hususi kararsız dünyasını aynı umumi dünya gibi sabit bilip, kendini layemut, ölümsüz farz ederek dünyaya saplansa, şedid hissiyatla ona sarılsa, onda boğulur, gider. O muhabbet onun için hadsiz bela ve azaptır. Yani bırakın o aşkı mecazinin aşkı hakikiye inkılap etmesini, o iltibası yaparsa, hususi dünyasıyla umumi dünyayı iltibas ederse, umumi dünya gibi sabit bilirse, o zaman o şedid hissiyatla sarıldığı dünya Onun için ne haline geliyor? Hadsiz bela ve azap haline dönüşüyor. Çünkü o muhabbetten yetimhane bir şefkat. Öyle bir dünyaya saplanıp kalıyorsunuz ki o muhabbetinizden yetimhane bir şefkat, meyusane bir rikkat tevellüt eder. Bütün zihayatlara acır, hatta güzel ve zevale maruz bütün mahlukata bir rikkat ve bir firkat hisseder, elinden bir şey gelmez, yeysi mutlak içinde elem çeker. Dünyayı seviyorsunuz fakat e, o muhabbetiniz size e, yetimhane bir şefkat veya meyusane, umutsuzca bir rikkat, acıma olarak geri dönüyor. Niye? Çünkü dünyada acılar var, e, zeval var, fena var. Bunları hissedersiniz, elinizden bir şey gelmez, yeysi mutlak içinde elem çekersiniz. Fakat gafletten kurtulan evvelki adam o şedid şefkatin elemine karşı ulvi bir tiryak bulur ki, acıdığı bütün zihayatların met ve zevalinde bir Zat-ı Baki'nin baki esmasının daimi cilvelerini temsil eden ayne-i ervahları baki görür, şefkati bir sürura inkılap eder. Hem zeval ve fenaya maruz bütün güzel mahlukatın arkasında bir cemali münezzeh ve hüsnü mukaddes ihsas eden bir nakış ve tahsin ve sanat ve tezyin ve ihsan ve tenvir-i daimiyi görür. O zeval ve fenayı tezyid-i hüsün ve tecdid-i lezzet ve teşhir-i sanat için bir tazelendirmek şeklinde görüp, lezzetini ve şevkini ve hayretini ziyadeleştirir. El-Baki huvel-Baki Said Nursi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.